Gönülleri zihinlerine beliren resimle aydınlanan, her an heyecanı, her an stresi, her an kaygıyı, korkuyu yaşayan ve her an umudu yaşayan sevgili gençler, merhabalar. Geçirmiş olduğumuz eğitim ve öğretim sürecinden şu ana kadar gelen süre içerisinde art niyetsiz olarak, temiz duygularla senin geleceğine bir statü kazanma adına, senin kendi ayaklarının üzerinde durabilmen adına, eğitim hayatı ile ilgili, öğrenme ile ilgili söylenen belirli sözler zihin tarafından tehdit olarak algılanmaktadır. Düşünsene kardeşim, sen tam televizyon izlerken, istediğin filmi izlerken, oyun oynamaya dalmışken, telefona dalmışken, evdekiler sohbet ederken bir ses yükseliyor ve ders çalış, ödevini yaptın mı modundasın. Ödevini yaptın mı sesleri yükseliyor. Sözcükleri kulaklarında tekrarlanıyor. İşte bu ders çalış cümlesi sürekli tekrarlandığı için ve haz duygusunun önüne geçtiği için o anda zihin tarafından olumsuz olarak kodlanıyor. Dolayısıyla bu an içerisinde haz duygusuyla ders çalışma eylemi çatışmaya giriyor. O zaman ders çalışmayla ilgili isteksiz davranışlar ortaya çıkıyor. Geçmişten bugüne kadar olan eğitim ve öğretim sürecinin içerisinde var olan zihnin ders çalışma sözüne yüklemiş olduğu anlam işte bu. Bu yüzden sevgili gençler, ders çalışma bilim yap cümlesini ya da olumlamasını o an içerisinde yürürlüğe sokmak ve zihnimizi bununla beraber kontrol etmek zorundayız. Bunu gerçekleştirdiğimiz andan itibaren ana ilişkin bilim yap metaforunu zihinde oluşturduğumuz andan itibaren odaklanma gücümüzde artış, motivasyonumuzda artış söz konusu olacaktır. Çünkü bir şeyi öğrenmek zaten bir hazdır. Ve öğrendiğini sahada uygulamak en büyük hazdır. Planlarımızı, programlarımızı çalışmak üzerine değil de öğrenmek üzerine kurgulamak, beynimize verecek olduğumuz telkinleri öğrenme üzerine verdiğimizde, bilim yapma üzerine verdiğimizde asıl meseleyi gerçekleştirmiş oluruz. Konuyu bitirmek yerine konuyu öğrenmek, testi bitirmek yerine bildiklerimi ve bilmediklerimi fark edebilmek, Bu zihinsel süreç sen eksik yaptığında, sen yanlış yaptığında seni demoralize etmez. Aksine eksiklerini bildiğin ve tedavi edecek olduğun için ve öğrenmeyi gerçekleştirecek olduğun için sana ekstra bir güç kazandırır, ekstra bir motivasyon kazandırır. Unutma sevgili kardeşim, zihin bir şeye yüklediği ve kabul ettiği anlamın belli bir süre sonra esareti altına girer. Zihnini yönetebildiğin sürece ana odaklanabilirsin. Umut senin, hayal senin, zihnindeki resim senin sevgili kardeşim. Ben sadece zihnindeki resmi renklendirebilirim. Umudunu an içerisinde yaşaman dileğiyle. Hoşça kal.